Vikram? Vikram sabahın köründe nereye gitmiş?
İşte hanımefendi. İşlem tamam.
Şimdi beni iyi dinle. Git ihtiyarı tenha bir yere at. Ve bu arabayı da orada bırak, tamam mı? Zaten evde kimse kullanmıyor.
Arabayı orada mı bırakayım? Yani hadi ama. Biri zamanda çok doğru demiş. İnsan fazla parası olunca değerini hiç bilemiyor. Neden bu arabayı çöpe atayım ki? Ben hallederim. Söylesene neden atayım ha? Büyük anneyi atıp arabayı kendime saklayacağım. Sen merak etme. İş hallolacak. Üzgünüm büyük anne. Elimde değil. Yapmak zorundayım. Benim için sadece para önemli büyük anne. <clears throat> Hadi lütfen çalış. Şimdi ne yapacağım ben? Büyük anneden bugün kurtulmazsam hanımefendi tekrar tepeme biner. Hadi ama çalış. <clears throat> Of, ne yapacağım? Evet. En iyisi şöyle yapayım. Büyük anneyi diğer arabaya alayım.
Vikram? Bu saatte burada ne yapıyorsun?
E şey ben ben biraz dolaşmaya gelmiştim de e, uyuyamadım. Sonra arabanın bagajını açık buldum. E, kapatayım dedim. Kapatmaya geldim yani.
Ya ne oldu? Neden geldin?
Şey ben sana teşekkür etmek istedim.
Ha.
Benim için evlilik kolyesini buldun.
Buldun mu? Ya, yani çok belliydi canım. Sonuçta bulmak için neler çektim. Bak şöyle yapalım. Sen içeri gir, birazcık uyu ha. Çok geç oldu. Sonra üşüteceksin.
Takar mısın lütfen?
Ee, sonra sonra. Hadi git şimdi. Hadi git.
Sonra mı? Ya kaybolursa? Şimdi tak.
E, dinle bak. E, kendi kendine tak işte, tamam. Tamam bak benim ellerim kirli. Arabayı da tamir etmem gerekiyor. E, o kadar iyi insanlar. Bu benim görevim değil mi? Hadi sen git.
Bir deneyeyim.
Tamam.
Oh hayır, çengeli bir türlü geçiremiyorum. Birazcık yardım etsen.
Bu saatte burada ne yapıyorsunuz?
Şey, e, Vikram uyuyamamış. Dışarı çıkmış. İçeri girerken de arabanın bagajının açık olduğunu görmüş. Kapatmaya çalışıyormuş. Sanırım kapısında bir sorun var.
Bu araba aylardır kullanılmadı. Sorunu neymiş?
Bak sen, sen ona evlilik kolyesini takıver ha.
Ne?
E, bak benim iki elim de kirli. Yani küçücük bir çengeli geçireceksin o kadar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.